Ya Rab, kalplerin sahibi sensin. Rızkı dilediğine bolca, dilediğine ölçülü verirsin. Şu an geçim sıkıntısı içindeyim, borçlarım boyumu aşmış durumda. Senin yardımından başka çare, senin merhametinden başka kapı yok bana. Allah'ım helalinden, bereketli rızıklarla beni rızıklandır. Alacaklılarımı razı edeceğim yollar aç bana. Borçlarımı kolayca ödeyebilmem için bana güç, imkan ve sabır ver. Rabbim, kalbime huzur, evime bolluk, işlerime bereket nasip eyle. İçimi kemiren kaygılarımı sen gider, beni darlığın ardından ferahlığa çıkar. Ey darda kalanların yardımcısı, Hazreti Eyyub'a sabır, Hazreti Yusuf'a çıkış yolu gösterdiğin gibi bana da hayırlı kapılar aç. Unutma beni, bırakma beni, yalnız koyma beni. Amin.